Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de bisiklet kiraladık arkadaşlar. Arkadaşımla bisiklet süreceğiz arkadaşlar. Hadi o zaman geçelim. Hadi evet arkadaşlar, sürüyoruz. Nerelere gidelim? Herkes bana bakıyor. Alaçam'da ilk defa sürüyorum arkadaşlar. Alaçam'ın farklı yollarında insan fazla olmayan yerlerde sürüyorum. Annemin hayali. Arkadaşa bakın. Arkadaş da bisiklet delisi. <laughs> Şaka yaptım. Kankam. Görünmüyor şu an ha. Şu an görünüyor. Bayır. Çıkamadım. <clears throat>
Çok zor.
Ağırdı arkadaşlar benim bisiklet. İki de vites, ön vites. Ne yapak, nereye gidelim? Oruçluyum.
Hayır.
Oruçlu olanlar yorumda kendini belirsin.
Gidelim.
Nereye gidelim?
Kayak yaptığımız şey. İşte yemek aşağı.
Üçe atsam var ya pedalı zor çeviririm. Ama hızlı gider baya.
Azaltacağım oraya çıkmak için.
Ben de.
Bir de bunu bire atacağım.
Önü de bir at.
Aha.
Arkayı da bir at.
Arka bir de.
Bekle daha var lan, niye şimdiden atlasam bile.
Oha.
Tek teker denesene. Dur bekle seni çekeyim. Dene bakayım. Olmadı. Yapamadı. Oo arkadaşlar gördünüz mü? Benden iyi yapıyorsun yine. Ben deneyeyim mi?
Evet. Bilmiyorum.
Hadi atsana lan. Ha.
Ben şimdi öğreneceğim.
Çok hafife de atmayayım ya. Orta ağırlıkta hazır mısın?
Aha.
Olmayacaktı. Kafa bandı çıkmasın.
Yok yok.
Şöyle yapayım da. 3. Araba geliyormuş.
Değil mi?
Yok yok. Tutar. Sen taksana Hamza, beni çek.
Tamam.
Olur mu? Videoyu durdurayım ben. Evet arkadaşlar. Az videoyu durduruyorum. Dur. Heh. Evet arkadaşlar, video başladı. Evet arkadaşım beni çekiyor. Hadi arkadaşlar, ben yapamıyorum da deneyeyim bir arkadaşlar. Yapacağım lan.
Yok ya.
Ben yapacağım mı?
Hadi olacak. Önünü de çekebilirsin bu arada. Evet, ben
Bu bir şey yapmayı bilmiyor ya.
Sen yapma çok istiyorsun.
Yapayım mı?
Bayıra çıkalım mı? Üst katta yapalım. Üst katta
İşte oraya. Enayi ya, çıkamıyor.
Hamza sen nasıl çıkıyorsun? Ölüyordum.
Oy.
Sen de bronşlu değilsin. Oo. Ne güzel.
Aha bak. Karın üstünden geçeceğim.
Hadi gel.
<laughs>
Hadi.
Benim ön arka fren çok kötü ya.
Bir arabalar gördün mü?
Azaltayım vitesi.
Belki daha rahat.
Aras şimdi ben deniyorum.
Dene.
Olmuyor ya.
İyi herhalde böyle. Biraz daha rahatsın.
Çık.
Yok böyle de çok iyi.
Düşüyor.